Merhaba, ben Ömer Faruk Akdağ, Atık Nakit'in iş geliştirme bölümünden sorumlu kurucu ortağıyım. Atık Nakit ekibi iki endüstri, bir yazılım, iki de makine mühendisi içermektedir. Yazılım ürünümüz mobil uygulama ve web panel ile geri dönüşüm atığı toplamalarında dinamik rotalama ile toplayıcıların hem yakıttan hem de zamandan tasarruf etmesini sağlarken operasyonların tek bir ekrandan yönetilmesini sağlıyor. Vatandaş tarafında ise belediyenin toplama saatleriyle kendisine en yakın atık kutularının gösterimi yapılarak sistem çalışmasına göre randevu vermeleri de sağlanıyor. Ayrıca ülkemizde %10 olan geri dönüşüm oranlarını arttırmak için her bir kilo değerli atığa karşılık verilen harcama puanları ile insanları geri dönüşüme teşvik etmekteyiz. Donanım ürünümüzde ise doluluk sensörü ve içindeki pres sistemi ile birlikte IoT tabanlı çalışan akıllı atık konteyneri ile atık yönetimi daha sürdürülebilir ve az maliyetli bir hale getirilmektedir. Şirketleşme aşamamızdan bu yana geçen 1,5 yıllık süreçte 3 belediye müşterisi elde edip 1 milyondan fazla nüfusun atık yönetimi yapılarak sistem üzerinden 4,5 milyon kilogramı aşkın değerli atık toplanmıştır. Bunların sonucunda da ilk müşterimiz olan Başakşehir Belediyesi'nde başlangıçta %8 olan geri dönüşüm oranı %27 seviyesine çıkarılarak 45 ton karbon emisyonunun oluşması engellenmiştir. Hedefimiz geleceğin sektörü olan akıllı şehirlerde yurt içi ve yurt dışı yerel yönetimlerin en büyük çözüm ortağı olmaktır. Teşekkürler.